Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle <laughs> ya da bağlacının tanımını ve özelliklerini işleyeceğiz. Bir de konuşabilsem, arada kusura bakmayın çok konuşmaktan takılıyorum artık. Ya da bağlacı ile bağlanmış önermenin oluşturduğu bileşik önerme, bileşenlerinden sadece biri doğru iken doğru, diğer durumların hepsinde yanlıştır. Ne demek istiyor gençler? Bakın aşağıda da verilmiş ama görünmüyor. Ben yazayım. Bir ya da, bu arada ya da veya'ya benziyor ama altında çizgi var. Karıştırmayalım. Bileşenlerinden biri doğruysa doğru. Bakın. Bileşenlerinden biri doğruysa önermemizin doğru. Her ikisi de aynıysa, yani ikisi de 0 ya da 0 ya da 1 ya da 1 şeklinde ise cevabınız ne olacakmış? Yanlış. Şöyle kodlayabiliriz. Ya da bağlacında iki durumda cevap doğru, iki durumda yanlış. Hangi durumlarda doğru? İçinde bir tane doğru varsa cevap doğru. İkisinin aynı, iki önermenin de aynı doğruluk değeri olduğu zaman da yanlış. Ya da şöyle kodlayabiliriz kafamıza yine. Elma ya da armut aldım manavdan. Manavdan elma ya da armut aldım. Siz birini tercih etmek zorundasınız. Şuraya kodlayalım. Elma aldım, armut almadım. Doğru bir ifade olur. Çünkü ya da tercih anlamı katıyor. Elma almadım, armut aldım. O zaman doğru oluyor söylediğiniz. Elma ya da armut aldım deyince ikisini de almadıysanız birini tercih etmek zorundasınız. O yüzden söylediğiniz cümlenin anlamı yanlış oluyor. Tekrar edelim. Bir de en alttakine bakalım. Pardon. Elma ya da armut aldım deyince birini tercih etmek zorundasınız ya. İkisini de alırsanız o da yanlış oluyor. Çünkü ya da tercih anlamı. Ya o ya o. Tamam mı? Şimdi birkaç özelliğimiz var soruya geçmeden önce. Onlara da bir bakmak istiyorum. Şimdi gençler ya da <laughs> ya da da biraz garip oldu ama ya da bağlacında da değişme özelliği var. Nasıl? P ya da Q demekle Q ya da P demek aynı şey. Yani yer değiştiriyoruz. Değişme özelliği var. Ya da bağlacında birleşme özelliği var. Bakın hep bütün bağlaçlar ya da buna dikkat edecektik hatırlarsanız. Birleşme özelliğinin olması için daha önce de işlemiştik. Bütün bağlaçların ve olması lazım. Ya da bütün bağlaçların veya olması lazım. Ya da bütün bağlaçların ya da bağlacı olması lazım. Yani tek cins bağlaç kullanılması lazım. Birleşme özelliğinin olabilmesi için. Bakın parantezi kaydırabiliyorum. Hepsi aynı bağlaç olduğu için. Bir de şu var, 3'e bakalım. P ya da P nasıl 0? Şimdi gençler ikisi de aynıysa önermenin, hani ben demiştim ya iki önerme de aynıysa 0 ya da 0 ya da 1 ya da 1 olmak zorunda. İkisi aynı olduğu durumlarda cevap ne çıkıyordu? 0.
P ya da P'nin değili, pardon, ya da bağlacında P1 ise değili 0. P 0 ise değili 1. Yani hep bir tane 1 olduğu için o yüzden cevap ne çıkıyor burada? 1 çıkıyor. Bunları iyi kodlamamız lazım. Şimdi örnek sorumuza geri dönelim. Beraber bakalım. Şimdi gençler, tabloyu doldurmamız gerekiyor. Yani A artı B artı C artı D'yi soruyor. Şimdi P'nin 1 olduğunu görüyorsunuz. Değili ne? 0. A'yı hemen yazıyorum. Burada yapacağım bir şey yok. O yüzden devam etmeyeceğim. Şimdi gençler P'nin 1 olduğunu görüyorsunuz. Buradayım. Ya da Q'nun da 0 olduğunu görüyorsunuz. Ya da bağlacında bir tane 1 olması cevabın 1 olması anlamına geliyordu. Evet, o yüzden 1 yaptık. C'ye bakalım. P burada 0 ya da Q burada 1. Yine bir tane 1 var. O yüzden C de 1. D'ye bakalım. Q 0 bakın D'de. Ya da P'nin değili. Şimdi P 0, değili ne gençler? 1. Buraya da 1 yazıyorum. Yine bir tane 1 olduğu için cevap 1 yapacak. 1, 1, 1 topladık. Cevabımız ne çıktı gençler? 3 çıkar. Bu örnek sorumuzda dediğimiz gibi aşağıda bakalım. Şimdi yukarıdaki tabloya göre A artı B eksi C eksi D'yi doldurmamız isteniyor. Kahvemizden bir yudum alalım. Yoksa konuşamıyoruz. Şimdi A'ya bakalım. A'nın olduğu yerde Q'nun değilini isteniyor benden. Q1 ise değili 0. A'yı bulduk. Sorunumuz yok. Devam edelim. Aşağıya bakıyorum. Şimdi bana burada bakın P ya da Q'nun değili diyor. Q'ya bakıyorum 0. Değili ne? 1. Onu bir doldurayım önce. Burada P bakın 1 ya da Q'nun değili ne çıktı? O da 1. Ya da bağlacında ikisi aynı olursa cevap neydi? 0. Şimdi aynı şey için P0, Q1, Q'nun değili bu sefer 0 çıkacak. Sonra devam ediyorum. P0 ya da Q'nun değili de 0 ya da bağlacının ikisi aynı olunca yine cevap neydi? O da 0. Devam edelim. D'ye bakalım. Q 0 ise değili 1. Eksi 1 var. Şimdi burası hep 0 yaptı zaten. Benden istenen cevap ne gençler? Eksi 1 çıkar.
Devam edelim. Ya stres olmanıza gerek yok. Bağlaçları kafanızda iyi kodlayın. Yeter. Yoksa tık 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 yaparsınız. Bulmacı çözer gibi soruları. Şimdi yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Hepsini tek tek inceleyeceğiz. Az önce de göstermiştim. Ya da bağlacında ikisi de aynı olursa bu 1 ise bu da 1 olmak zorunda. Bu 0 ise bu da 0 olmak zorunda. O zaman cevabımız ne çıkacaktı gençler? 0 çıkacaktı. Yani 1 doğru. 2'ye gelelim. 2'yi size yazayım hatta şuraya. P ya da P'nin değili. Mesela P1 ise değili 0. Şimdi o zaman ya da bağlacında bir tane 1 olduğu için cevap 1'di. P 0 ise değili 1. Yine bakın 1. Her iki durumda da 1 bulduğum için bunun cevabı ne olmak zorunda? 1 olmak zorunda. Şöyle de diyebilirsiniz. P ile değili farklı olmak zorunda olduğu için bir tane mutlaka 1 bulunuyor. Cevap 1 olacak. O yüzden 2 yanlış. 3'ü zaten bakın çözdük. Aynısı 1 olmak zorunda dedik. O yüzden 3 doğru. 1 ile 4, bakın 1 doğru olduğu için 4 ne olmak zorunda? Yanlış olmak zorunda. Sıra 5'te. 5'i gelin beraber inceleyelim. P ya da 0 diyor. Şimdi ben P0, P1 olsun diyorum. Tamam mı? P1 olsun. 1 ya da 0, pardon. İkisi farklı. Yani bir tane 1 olduğu için cevap 1 yapar. P 0 olsun. 0 ya da 0. İkisi aynı olursa cevap ne olacak? 0 mı olacak? O zaman bakıyorum P1 bir de ne demiştik? Şu cevaplar farklı ya. O zaman buraya 1 veya 0 yazamazsınız. Dikkat edin. O zaman P'ye göre bakıyoruz. P1 ise 1, P0 ise 0. Yani P neyse cevap o çıkmadı mı? O yüzden 5. kuralımız doğru gençler. Devam edelim. 6'ya bakalım. Şimdi bakıyorum hem parantezin içinde hem parantezin dışında ya da bağlacı var. Ben o zaman ne yapabiliyordum gençler? Birleşme özelliği, yani parantezleri kaydırabiliyordum. Şöyle yapacağım. Bu şekle getirdim. Şimdi az önce burada da görmüştük. Şu üçüncü özelliğe bakın. Q ya da Q'nun değili, parantezden bahsediyorum. Biri sıfırsa değili 1'dir. Biri 1 ise değili 0'dır. Her zaman o zaman buranın cevabı ne olacak? Üçüncü özellikten gidiyorum 1. Sonra soru şu hale mi geldi? P ya da 1. Bunu da kuralını vermiş olmalıyız. Var mı burada? P ya da 1. Burada vermemişiz. O zaman size ispatlayalım hemen. P ya da 1 ne yapacak? Bakıyorum hemen. P1 olsun.
1 ya da 1. İkisi de 1 olunca cevap ne olacak? 0. Devam edelim. P 0 olsun. O zaman cevap ikisi de biri 0, biri 1 olduğu için cevap 1 olacak. Bakıyorum P 1 iken cevap 0. P 0 iken 1. Tam tersi mi oluyor her zaman? O yüzden bunun cevabı gerçekten de P'nin değili olmak zorunda. Şimdi 3'e geçelim. Farklı bir kalem alayım. Karışıklık olmasın. 3'e diyorum pardon. 6, 7'ye geçiyoruz. Şimdi gençler bakıyorum hepsi ya da bağlacı. Tamam mı? O zaman birleşme özelliği kullanabilirim diyorum. Ama mantıklı davranmam lazım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Önce değişme özelliği kullanacağım. Q ya da P'nin değili ya da P. Şimdi birleşme özelliği kullanacağım. Q ya da P'nin değili ya da P. Şimdi bakıyoruz. P'nin değili ya da P olunca ne oluyordu gençler? Biri mutlaka 1 ise diğeri 0. Biri 0 ise diğeri mutlaka 1 olduğu için burası 1 çıkıyordu. Hangi özelliğe bakın? Üçüncü özellikten bahsediyorum. Sonra ne buldum ben? Q ya da 1. Daha az önce buldum. P ya da 1 P'nin değili ise Q ya da 1'de ne olmak zorunda? Q'nun değili. O yüzden 7 de doğru. Şimdi sıra 8'de. Bakıyorum. Şu parantezin içi gençler. İkisi aynı olduğu için ne olmak zorunda? 0. Burada da ya da bağlacı var yine diğer parantezde. İkisi birbirinden hep farklı olmak zorunda olduğu için 1. Çünkü Q neyse değili zıttıdır. O zaman soru şöyle mi oldu? 0 ve 1. V bağlacına bir tane 0 görünce cevap ne çıkar? 0 çıkar. Hangileri doğrudur diyor. 2 ve 4 yanlış. Diğer hepsi doğru. Devam edelim. Bileşik önermesine denk olan önermeyi soruyor. Hangisidir diyor bize. Soru 3'e bakalım bakalım. Şimdi gençler düzenleme yapıyorum. Bir tane köşeli parantez yapayım. 1 ya da 0'ın değili ne? 1. Ortada V var. Bağlaçlara dikkat edelim. P ya da Q kapattık, kapattık. En ortada yine ya da var. Sonra burası ne yapar gençler? Biri P ise biri de P'nin değiliymiş. Yani biri 0 ise değili 1. P 1 ise değili 0. Yani hep birbirinden farklı olacak. O zaman buranın cevabı ne çıkacak? Şuranın cevabı 1 çıkacak. Yani biri 1 ise değili 0. Biri 0 ise değili 1. Mutlaka bir tane 1 bulundurduğu için cevap 1 çıkacak. Şimdi şuraya bakalım. Ya da bağlacı var ve ikisi aynı. O zaman cevap ne? 0. Sonra bakın size şöyle aslında direkt görünüyor ama yine de göstermek için yazacağım.
Hocam burayı nasıl bulacağız? Hiç gerek yok ki. Neden? Buranın cevabı V0 diyor. Şimdi V bağlacında 0 varsa burası direkt 0 değil mi? Veya 1. Veya bağlacında bir tane 1 görünce cevap neydi? 1'di. Bu kadar. 3'ü B buluyoruz. Devam edelim. Evet. Bakalım. P'yi 1 vermiş. P'nin değili ya da Q'nun değili yine 1 demiş. P'yi 1 vermiş. Şuraya yazıyorum. Şimdi P'nin değili o zaman 0. Q'nun değili var ve 1. Şimdi ya da bağlacında cevap 1 ise ikisi birbirinden farklı ve buranın 1 olması lazım kesinlikle. Q'nun değili 1 ise Q ne çıkar? 0. Bulduk mu Q'yu da? Bulduk. Farklı bir renk kalem alıp devam edelim. O zaman düzenliyorum isteneni. P'yi 1 bulduk. Zaten yazıyordu pardon. Ya da Q'nun değili neydi gençler? Q'nun değili zaten Q 0 olduğu için değili 1. Parantezin üstünde bir de değil işareti var. Ve P'nin değili diyor. P 1 ise değili 0. Parantezi kapattım. Ya da Q diyor. Q da 0. Evet, şuraya bakalım. Ya da bağlacında ikisi de aynı olduğu için cevap ne olacak? 0. Ama üstünde bir de değil işareti var. Burası ne çıkacak? 1. Ve 0. Aslında burayı hesaplamasak bile olurdu. Çünkü V bağlacı var ve 0 var. Burası ne olacak? 0. 0 ya da 0. Ya da bağlacında ikisi de aynı olunca cevap ne çıkıyordu gençler? İkisi de birbirine aynısı olursa cevap 0 çıkıyordu. Devam edelim diğer sayfaya. Tablo sorusu var, onu çözmeyeceğim. De Morgan kurallarına geliyoruz. De Morgan çok zevkli bir kuraldır. Nasıl zevkli hocam? Şöyle, De Morgan sadece ve ve veya bağlaçlarına uygulanır. Bakın şimdi. Şimdi bu parantezin üstünde değil işareti varsa bakın P'nin değili diyorsunuz. Veya'nın değili V, Q'nun değili. Bu kadar. Veya'nın değili V'dir. V'nin değili veya'dır. Hatta diğerini de yapalım. Parantezin üstünde değil işareti varsa tekrar diyorum. P'nin değili bu sefer V var. Onun değili ne demiştim? Veya Q'nun değili. De Morgan kuralları bu şekilde tek tek parantezin içine dağıtılarak uygulanır. Unutmayalım, V'nin değili veya, veya'nın değili V. Sorumuza dönelim. Örnek sorumuza. Şimdi Gençler A diyeceksin. Bileşik önermesinin cevabını soruyor bize. A hocam hepsi V bağlacı. Siz demiştiniz ki hepsi V bağlacı olunca biz birleşme özelliği kullanabiliriz. Ben parantezleri istediğim gibi oynatırım. Evet öyle demiştim. Ama o parantezlerin üstünde değil işareti yoktu. Değil işareti varken parantezin üstünde olumsuzluk işareti varken asla birleşme özelliğinden söz edilemez. Bakın sizin dediğiniz, düşündüğünüz şey şu. Tamam mı? Ama bu soru öyle değil. Bu soru tipi öyle değil. Bunun üstünde ne işareti var? Değil işareti. Siz bu parantezin cevabını hesaplamadan işlem yapamazsınız. Hemen değilini alıyorum. Gördünüz mü? Gençler. Değilini aldım. Sonra ne yapacağız değilini aldıktan sonra? Bir fikri olan var mı? Tabii ki dağılma özelliği yapacağız. Neden? Parantezin içinde veya var. Parantezin dışında ne var? V var. O zaman ben dağılma özelliğini kullanacağım. Başlayalım. İki parantez haline getiriyorum. Dağılma demek daha geniş, daha böyle dağınık bir hal alması demek adı üstünde. Parantezin içinde veya olduğu için artık ortaya veya gelecek ve sağdan Q olacak. Sağdan Q yazacak. Bakalım. P'nin değili V Q. Q'nun değili V Q. Bu şekilde getirdik. Sonra gençler Q ve Q'nun değili varsa biri 1 ise değili 0. Q 0 ise değili 1. Yani hep bir 0 var. V bağlacında bir tane bile 0 varsa cevap neydi? 0'dı. Sıra bakın şöyle oldu sorumuz sonra. Hocam bundan sonra ne yapacağız? Ben P'yi bilmiyorum, Q'yu bilmiyorum. Evet. Bilmiyorum. Ne yapacağım biliyor musunuz? Veya bağlacında kim belirleyiciydi? 1. 1 olsaydı şurası cevabı 1 yazacaktım. Ama burada 0 var. O zaman cevap her zaman şu parantezin içindeki değere göre değişecek. O yüzden cevap bu. Tekrar diyorum. Veya bağlacında ne belirleyiciydi? 1. 1 olsaydı şurası 0 yerine 1 yazsaydı cevabı 1 diyecektim ve B'yi işaretleyecektim. Fakat veya bağlacında ben burayı bilmiyorum, 0 yazıyor burada ve burayı bilmiyorum. O zaman cevap burası neyse cevap olarak ona eşittir. Tamam? O yüzden E çıkıyor. Devam edelim. Bu dediğimiz gibi örnek sorumuzdu. Şimdi hangileri doğrudur diyor. Kolay bir soru. Neden? Çünkü De Morgan nasıl uygulanır bize onu soruyor aslında. Bakalım gençler şimdi birinci sorumuza.
Neydi? Bir P'nin değili, parantezin üstünde değil işareti var. V'nin değili veya Q'nun değili. Aynı şeyi bulmuş muyuz? Bulmuşuz. O yüzden ne? 1 doğru. Devam edelim şuna. Hocam veya bağlacı var içeride. Evet. Doğru. Hocam bir tane de 1 var. Evet. O zaman bu parantezin içi 1 mi? Tabii ki. 1'in neyi var o zaman üstünde? Bir de değili var. Unutmayın. Şuraya yapalım. Hocam burada diyeceksiniz ki gençler V bağlacı var, 1 var. O zaman V bağlacında 0 olsaydı hemen 0 yazardım. V bağlacında belirleyici olan 0, 1 değil. O yüzden buranın cevabı ne? P'nin değeri. Düzenleyelim. 1'in değeri 0. Denk P'nin değeri. Bilebilir miyiz böyle bir şeyi? P ile ilgili bir şey verilmiş mi? Hayır. Siz bunun buna 0'ın P'nin değili eşit olduğunu söyleyemezsiniz. O yüzden bu ne? Yanlış. Tamam. En alttakine bakalım yine. Üstünde parantezin üstünde değil işareti var. Veya'nın değili V, Q'nun değili. Bakın aynı şey çıktı mı? Evet. O yüzden hangileri doğru? 1 ve 3. Bu kadar. Devam edelim. Diyor ki bu önermenin gençler olumsuzu yani değilini soruyor. Hemen yapalım. Değili. Başlayalım. P'nin değilinin değili, V'nin değili veya Q'nun değili. Bir önermenin değilinin değili kendisiydi. Seçeneklerde arayalım. Hangisi bu? C seçeneği mi oldu? Bu kadar aslında kolay. Devam edelim. Bu bileşik önermeye denk olan önermeyi arıyor. Bakalım. Şimdi ben ne demiştim? Zaten burada bağlaçlar farklı ama şu an aynı olsa bile bu parantezi hesap etmeden başka işlem yapamazsınız. Q'nun değili, veya'nın değili V, P'nin değili. Şimdi bakıyorum. Hepsi V. O zaman değişme özelliği yapabilirim, birleşme özelliği yapabilirim. Hatta ilk parantezin içinde bir yer değişikliği yapacağım. Sonra da P ile P'nin değili birbiriyle bağlantılı olduğu için ben onları aynı parantez içinde yazmak istiyorum. Sonra buraya Q'nun değilini diğer tarafa atmak istiyorum. Şimdi bir önerme var, bir de değili var, arada V var. P1 ise değili 0, P0 ise değili 1 ve V bağlacı olduğu için burada hep bir tane 0 çıkacağı için V bağlacında da bir tane 0 varsa cevap 0'dı. Yine bakın aynı şey. V bağlacı var, bir tane 0 var. Cevap ne çıktı gençler? Cevap 0 çıkar. Devam edelim.
Evet, bakalım sorumuza. Şimdi gençler, zor bir soru değil. Sadece dikkat istiyor. Yazmaya başlıyorum. Sırayı takip edeceğim. Dikkatli olacağım. Hocam burada ne yapacağız? Bu paranteze bakıyorum. Üstüne değil işareti mi var? Evet, o zaman değilini alarak başlıyorum. P'nin değili veya'nın, V'nin değili veya Q'nun değilinin değili ne yapardı? Q. Burayı hesap ettim. Bir daha üstüne değil işareti koymayın. Bakın parantezi, şu parantezli ifadenin değilini aldım. P'nin değili, V'ninki veya Q'nun değilinin değili Q dedim. Ama en son şu parantezin de üstünde bir değil işareti var. Tamam mı? Devam ediyorum. Şimdi bakıyorum. Hepsi veya mı? Görüyorsunuz. Hepsi veya. O zaman P'nin değili veya P'nin değilini yan yana yazabilirim. Sonra da Q'yu da dışarı yazarım. En sonda da ne var gençler? Şu parantezin biri fazla oldu, onu sileyim. En sonunda da parantezin tepesinde değil işareti var, onu unutmayacağız. Şimdi hatırlarsanız veya bağlacında tek kuvvet özelliği vardı. Ne demiştim ben burada? Elma veya elma aldım diye bir cümle kurmak çok mantıklı değil. O yüzden elma aldım demek daha mantıklı. Yani P'nin değili veya P'nin değili, P'nin değili demek veya Q parantezin üstündeki değili hala unutmuyoruz. Devam ediyorum. Dışarıdaki P'yi yazdım, V'yi yazdım. Şimdi değilini alacağım bakın. P'nin değilinin değili P, veya'nınki V, Q'nun değili. Şimdi gençler bakıyorum, A hepsi V bağlacı mı? Evet, hepsi V bağlacı. O zaman istediğim gibi birleşme özelliği yapabilirim mesela burada. Bakın yaptım. P ve P ne demiştim? Armut ve armut aldım demem. Tek kuvvet özelliğinden burası P olur. V, Q'nun değili. Bundan sonra bir işlem yapamazsınız. İstenen cevap bulunmuş demektir gençler. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız, yorum yaparsanız, istediğiniz videoları yazarsanız elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım gençler. Herkese kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.